Foça Süper Ligi'nin 5. haftasında Altın Çocuklar ve Yıldırım FK arasında oynanan maçta gol çıkmadı. Ama çok pozisyonlar ürettiler, başaramadılar. 0-0 berabere biten maçta Ali Emir ve Tuna birer puan aldı takımları. Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Büyük mücadele verdik. Ona iki takım da gol vuramadı. Karşı takımı da tebrik ediyorum. İki takım da güzel oynadı.
Her hafta olan gibi ufak tefek hatalar yaptık ama ikinci yarıya oyunu komple diğer yarı sahaya püskürttük açıkçası. Defansa top gelmedi. Çok kolay pozisyonlar kaçırdık. Daha iyi olabilirdi ama takıma gurur duyuyorum. Hepsini tebrik ederim. Ayaklarına sağlık.
Evet, haftanın tek golü Ediz'den geldi. 1-0. Bu haftanın kazançlı takımı Anka Spor Kulübü oldu. Şimdi çocuklar hep beraber ortada buluşuyoruz. Gelin. Haydi hep beraber ortada buluşuyoruz. Turkuaz diye bağırıyoruz haydi. 1, 2, 3, Turkuaz! Herkese iyi akşamlar.